Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda Hayabusa oynayacağım. Ee, bizim pikler biraz troll gibi, rakip de hafiften troll gibi. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Bayağı değişik değişik konuştular pik ekranında. Yüksek ihtimalle bayağı fitleyecekler diye tahmin ediyorum. Çünkü çok konuşanlar genelde kötü oynuyor. Bunlar da kötü oynayabilir. Bakalım nasıl olacak. E, Rakip Balmond orman ablam, ona dikkat etmem gerekiyor. Ee, bana karşı bir üstünlüğü var ormanda.
影は我が友。
Suikastça girdiğim için şu Blue'yu almak bile bir ölüm. Baksanıza. Hmm, skill saklayın. Çok güzel, ben aldım.
赤層と影層はいずれ必ず一つになる。
Hmm, ölseydi harika olurdu ama burayı temizleyeceğiz. Devam ederiz ya. Biraz konum bekleyeceğim. Mia'ya da oynarız kanka. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. S A güle güle. <laughs> İyi oyundu. Moskova Reis. İyi iyi, takım fena değil ya. Başlangıç güzel oldu. Biraz teamfight atmaya ben zorlamış oldum gibi ama olsun. Sonuçta geldiler, katıldılar. Bende de ilham var. Bak hava atıyor. Kardeşimiz benim. Kardeşimiz benim ne lan? <laughs> Neyse anladınız. Çarpı direkt salma sebebim zaten dönecek. Turtle'a kadar, o fight'a kadar döner. Hem de erken atayım, erken de olsun. Baskın durumu yok. Ne yapıyor da buradan? Oynamaya çalışacağım. Ölmeyecek de bayağı vurdum. Devam edelim. Gir gir gir. Kesmeye çalışalım. En azından birin... Kanka sen ölmemeliydin. Taş atıyorlar lan manyak gibi. Biraz bekleyeceğim skill'leri. Hop. Güle güle. Şunu da alayım. Uzun zamandır oynamıyoruz ama vallahi eller fena. İş yapıyoruz.
魔物が宿っている。
Çıkma ha Mia. Kankam. Konuşma konuşma, rakibe yazma, oyna. Sen yargıla. Çok iyisin, tamam. <laughs> Kankam benim ya.
我が身は影と、我が心は光と共にある。
どんなに長い夜にも
Bir tur Mia'ya çökmeye çalışacağım. Moskova çarparlarsa kalıntıları toplarım da çarpmadı.
影の力を見
Ben de Mia'ya çakayım o zaman. Ultisini attığı için çıktı. Oynarız buna. Gel gel, plate'ini kasarız veya oynarız. Gel koçum. Koçum sen şimdi bir iki vur. Hah, aferin. Helalsin sen. Hadi gel, plate'e de vur. Aferin, İlham İlham da bas. Adamsın lan sen. <coughs> Bizimkilere altta bir şeyler yapıyorlar da yapsınlar. Oraya gitmeyeceğim. Biraz Mia'yı düşüreyim.
を忘れず、この茨の道
Moskova rahat rahat oynasın. Hatta bir tur daha düşüreyim. Johnson da bozarım. Aynen. Gel kankam. Vur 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 vur.
戦いは勝つためではない。
Keseriz bunu. Süpersin. Mia'ya da dönebiliriz. Nereye gitti bu çocuk? Elim çarptı lan skill'i. <clears throat> İptal edecektim.
最強の忍者程遠い私だ。
Kankam. Arada kaldın ha. Çak oğlum kafayı, geleceğim. Uf, dodge'ladı. Şu Mia'yı bir tur daha düşüreyim en azından. Moskova iyice rahatlasın.
必ず赤影になってみせる。
Ee, heh, güzel. Daha da bir şey yapamam Moskova. Bundan sonra adamını kaç kere düşürdük? Üç kere düşürdük. Hadi koçum, şov zamanı sende. Benim buff'ların hepsini aldılar. Bak senin için. Sırf sen rahat oyna diye yapıyorum bunu. Hadi koçum benim, yaparsın. Bundan sonra sana emanet. Oynarız orayı. Biraz konum bekleyelim. Güzel. Biraz konum bekleyelim. Gel buraya geri. Gel buraya. <laughs> on numaraya hayabusa oynuyorum lan. Bizim Grock A D kasıyor. Dehşet darbesi de almış. Tek atmaya çalışıyor da. Kankam.
いずれ必ず一つになる。
Tanklayan birine de ihtiyacımız var derken Johnson A P kasıyor. İyi iyi.
忍者の掟を常に肝に銘じておくべきだ。
Şu buff'ı almamız gerekiyordu, onu keserler sanırım. La Moskov, lane'i saldın kanka. Oho, sen K D A mı kovalıyorsun? Oğlum adamını düşürdük, git farm marm yap sen. Sen onu yapmazsan bizim işimiz zor late game'de. Buraya çakar mı? Çakmadı.
我が友。
Balmon'da bir selam. Biraz vuracağım. Çok güzel. Kankam düşürüyorum ben bunu da. Taptaki yer biraz motor oldu. Midi açarsam süper olur.
我が影は
Oğlum nasıl team fight kaybediyorsunuz? Bütün fightları ben mi taşıyorum sadece? Ölmeyin. Çalıya girsene aga. Aga farm atsana aga. Aga farm at aga. Ne haber Balmond? Onu alayım ben. Ne haber? Yine merhaba. Güle güle. <laughs> İyi, güzel güzel. Arkaya geçirmeye çalışmıştım da gölgeye düşmedi. Pek bir şey olmaz ama.
誰しも心の中に魔物が宿っている。
Bir an dondu telefonum.
影の力を見せてやろう。
Bu Mia'nın farmı var ya. Hah, çok güzelsin. Harika. Başlayın abi orada. Hmm, arkalayalım burayı. Çok fazla içeriye girmeyeceğim. Ah be, ilk skill'i döndü. Keser miyim bunu? Allah'ım ya Rabbim, çarp taş maş atıyor.
信念こそが強くするのだ。
Gel buraya. Gölgenin arkasında kalsam muhtemelen keserdim de. Kaçacak abi. Kaçtı. Oh, ben direkt keserim diye düşündüm. Neyse bunu oynayayım. Ee, adama vurmuyor. Kestim de. Çok kötü oldu ya. Kadita'nın ölmesi gerekiyordu.
邪魔する者は消えてもらおう。
Skill'in arkasında bekleyip gölgenin süresini beklesem keserdim. Ama ben öleceğini düşündüm.
忍者の修行に終わりはない。どんなに長い夜にも夜明けは必ず訪れる。
Lan oğlum, Allah'tan adamsın lan reis. Adamsın. Mia saplıyor arkada ama. Geliyorum şöyle biraz bir iki tane şuriken attım. Moskov ne yapıyorsun?
必ず赤影になってみせる。
Oğlum Kadita hepinizi nasıl kesiyor anlamıyorum ya. Başlayın orada, ben buradaki minyonu itip geleceğim.
信念と熱意を忘れず、この茨の道を進むのだ。
Adamı niye tek bıraktınız kardeşim benim? Adam niye sattınız? Vallahi böyle giderse zaten lose yolundayız. Mavini bipeyim senin.
どんなに長い夜明けず訪れる。
Vallahi kankam iyi sattılar seni orada. Vale'le Guinevere. Oğlum Lord'u da aldı bile hemen. Evet. Bu oyunun üzerine bir lose iyi gider. Doğa rüzgarı varmış bunda da. Gel sen de buraya. <laughs> Ben daha ne yapayım abi? Hadi devam.
我が影は
Güzel. Ah, güzel. Manyak attım. Ama yine de bir şeye yaramayacak abi. Niye yaramayacak? Takımdakiler oynamıyor. Sadece ben oynuyorum. Pentayı falan kovalamayacağım. Tek istediğim maçı kazanmak. Moskov çok yazıyorsun ama iş yok kanka sende de. İş yok iş. İş olmayınca ne yapacaksın? Gel buraya.
戦いは勝つためではない。
Ha, ultisini attı.
信念のためなのだ。誰しも心の中に魔物が宿っている。
<clears throat>
裏切り者には
Kanka Morat satış bu arada da neyse.
Mia'yı kesemedim. Kessem harikaydı. Seni keserim kanka bana devam edersen. Devam buna. Çok iyisin. Bir tur çıkmam lazım. Allah'ım. Arkadan dolaşmış. Bakmadım o ara. Nereden kim geliyor diye. Arkadan dolaşmış adam. Kesin vermiştir görüş. Evet. Lose aldık bu arada. Allah'ım. Neden böyle oluyor? Benim kaderim niye böyle? Abi benim takımdakiler böyle Mortingen, rakiptekiler oynuyor lan.
Bu benim kaderim. Kaderim.
Anlamıyorum. Bu benim kaderim, kaderim. Bu benim kaderim. Gerçekten öyle. Hüzün doluyum arkadaş.
に終わりはない。
Ha orada lan. Oyna oyna oyna. Düşürebilirsek çok iyi olacak. Bölüyorlar damage'i. Böl damage bölünmezse. Haklarından geleceğim. Kankam ne yapacağım? Bir şey yaramıyorsun zaten. Alma red.
そうと影層はいずれ必ず一つ。
Baksana direkt beni bekliyor. Skill'leri çakıyor. Adamsın lan. İyi tuttun da. Burada pusu varmış. Hiçbir şeye benzemedi bu arada. Taş yedim. Abi herkeste bir taş var. Sürekli taş atıyorlar. Öldüm galiba. Evet. Kesersin Zilong'u. Seni kovalayacak tek kişi Zilong. Senin damage'in yeter ona. Kes oğlum hadi. Aferin. Hadi base'ini at. Johnson yetişecek mi ki? Vallahi az daha ölüyordun da neyse kurtardık. Tut oğlum kuleleri hadi. Ha gayret. Taptan Mia geliyor. Ki senden korkar o görse zaten aynı. Abi çok sıkıntı ya. Gerçekten çok sıkıntı.
この茨の道を
Lord falan da var bunlarda. Gerçekten sıkıntı. Bu kadar oynadım. Maçı kaybedeceğiz ya. Şaka gibi. Ha bunu keserim. Güzel. Bu nereden çıktı lan? Ulti multi basıyor geliyor. Kafaya bak. Böyle bir dünya yok. Lord'u defleyin. Moskov. Lord'u defle. Kili boş ver koçum benim. Sabah akşam K D A kasıyorsun. Açtı ana kuleyi.
Bitiyorum oğlum böyle oynayan adamlara ya. K D A'yı ne yapacak? O telefonum dondu yine. Çok hızlı mı yapıyorum yoksa oyun mu kilitleniyor, bir şey oluyor. Tak donuyor öyle. Ayakkabıyı değişiyorum artık, C C'lerden çıkmam gerekiyor. Dur geriye geleyim. Kankalar artık fight atmamız lazım. Hadi daha, hadi kendinize gelin. Bir nişancı nasıl bir yedi oynar kankam? İlham var bir de, basacaksın ilhamı, keseceksin hepsini. Oğlum ölüp ölüp duruyorlar, yetişemiyoruz. Gel buraya Kadita. Zonya'sı varmış, güzel. <clears throat> Gören taşı basıyor zaten, onu hiç anlamış değilim.
赤層と影層はいずれ
O Mia satıyor bu arada, devam. Nerede o? Ha, güzel bir el kesti. Oynayalım ona.
主を邪魔
İlk önce bunu düşür, sonra Kadita'yı. Çok güzelsiniz. Bitireceğiz hadi o zaman. Hadi go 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 go. Kim kaldı? Zilong. Zilong'u keseriz. Kesemezsek bile Lord alırız. Lord'la kazanacağız herhalde. Ha gayret team. Ha gayret. Nerede Zilong? Burada. Dur deneyeyim ona bir. Oğlum demeç atamadım. Çıkın çıkın hadi Lord yapalım.
長い夜にも夜明けは必ず訪れる。信念と熱意を忘れず、この茨の道を進むのだ。
Ölmeyin. Ölmeyin. Siz ölürseniz bakın maç biter. Taptan split de geliyor. <clears throat> O buralarda bir yerdedir. Burada mısın? Aynen. Kaçamazsın oğlum. Yakalayacağım ben seni. Çok güzel. Lord'u satmayın kankalar. Ben buradaki lane'i itiyorum. Satmayın Lord'u. Geleceğim şimdi. Kesin şansını madem. <clears throat> Geliyorum ben de. Çok güzel, ölmedi bizimki. Kim kaldı? Balmond Mia. Tam benim kombom var. Birini çıkarırız en az. Devam. Burada bitiremezsek lose'uz direkt. Mia'ya bayağı vurdum. Yetmedi demek.
Güzel, bunu düşürdüm. Oh, bitti. Abi yemin ediyorum kurtuldum sizden ya. <laughs> Bu ne değişik bir maçtı. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Ben oynarken pek eğlendiğim söylenemez. Ee, bu videomuz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.